Merhaba, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. Zaman zaman bir şeylerden endişe duyuyor ve önemli ya da önemsiz konularda kaygılanabiliyoruz. Burada asıl önemli olan kaygıyla nasıl baş ettiğiniz, yani onun hayatınızı ne kadar olumsuz etkilediğidir. Kaygı, endişe, tasa, vesvese gibi kelimelerle de ifade edilebilen ve insana zarar verebilen bir ruh halidir. Kalp atışlarında hızlanma, terleme, titreme, nefes darlığı ya da çarpıntı gibi belirtiler kaygı anında sık karşılaşılan fiziksel belirtilerden bazılarıdır. Aslında kaygı hali beynimizin bizi korumak ve güvende tutmak için alarm vermesinden ve adrenalin salgılamasından kaynaklanmaktadır. Bu nedenle bu kaygı hali tek başına bir sorun olarak algılanmamalıdır. Çünkü bu duygu yeterli düzeyde olması şartıyla her insanın ihtiyacı olan bir savunma mekanizmasıdır. Beynimiz bir tehdit algıladığında adrenalin salgılıyor ve bunun sonucunda kaç, don ya da savaş tepkilerinden biri ortaya çıkıyor. Bunu şöyle bir örnekle somutlaştırabiliriz. Issız kimsenin olmadığı bir sokakta tek başına yürürken karşıdan üç dört tane köpek geldiğini fark ettiğinde beyin bunu tehdit olarak algılar ve adrenalin salgılayarak senin bir tepki vermeni sağlar. Bu tehdit karşısında ya koşarak kaçarsın ya bir yere saklanıp beklersin ya da köpekler saldırdıysa sen de karşı saldırıya geçersin ve kendini savunursun. Böyle tehdit içeren durumlarla karşılaştığında hiç kaygılanmasaydın başına neler gelirdi bir düşünsene. Büyük ihtimalle şu an tüm bunları dinliyor olamazdın. Bu nedenle normal düzeyde kaygı duymak endişeleneceğin bir şey değil, aksine senin faydana olan bir şey. Ancak beynimiz bazen gerçek olmayan şeylere karşı da alarm verir ve kaygı düzeyinin artmasına sebep olabilir. Senin de durumu bahsettiğimden daha ağır düzeydeyse, yani hayatını, insan ilişkilerini olumsuz etkiliyor ve olmayan şeylere karşı da kaygı duyarak bunun fiziksel belirtileriyle her gün baş etmek zorunda kalıyorsan kaygı bozukluğu yaşıyor olabilirsin. İşte bu içeriğimde sana kaygı bozukluğunun belirtilerinden ve baş etme yollarından bahsetmek istiyorum. İnsanların birçoğu kaygı haliyle baş etmekten yorulurlar ve kaygıya sebep olan düşünceyi zihinlerinden atmak için adeta ona karşı bir savaş açarlar. Bu kaygının tamamen ortadan kalkması gerektiğine inanarak durmadan onunla mücadele eder ve işin sonunda başarılı olamaz. Bunun başlıca sebebi yanlış bir inanışa sahip olmaktır. Bahsettiğim bu yanlış inanış tamamen kaygısız bir yaşam sürme isteğidir ve bir insanın tamamen kaygısız olması çok mümkün değildir. Az önce de bahsettiğim gibi beynimiz güvenliğimizi sağlamak ve bizim kendimizi korumamız için programlanmıştır. Aslında tüm bedenimiz kendini korumak ve hayatta kalmak üzerine programlanmış bir yapıya sahiptir. Nasıl ki vücut besine ihtiyaç duyduğunda açlık sinyali gönderiyorsa, yorulduğunda uyku sinyalleri gönderiyorsa, tehditle karşılaştığında da endişe duymanızı sağlayarak sinyal göndermiş oluyor. Ve bu sayede siz kendinizi korumak için bir tepki veriyorsunuz. Örneğin iş yerine hırsız girmesin diye harekete duyarlı bir alarm sistemi kurdum ve bir gün içeriye kedi girdiği için alarm çaldı.
Sen de boşu boşuna kalkıp iş yerini kontrol etmek zorunda kaldın. Bunun sonucunda sırf kedi girdi ve yanlış alarm çaldı diye tüm alarm sistemini devre dışı bırakır mıydın? Eminim cevabın hayır olacaktır. Bu nedenle tamamen kaygısız olmanız için tek yol beyin işlevlerinizin tamamen durması. Bunu da kimse istemez sanırım. Beyin işlevlerimizi tamamen durduramayacağımıza göre yapman gereken şey yanlış alarmları yakalamak ve gerçek ile ayrımını yapabilmek. Bu ayrımı yapmak için de aşırı kaygı içeren ve gerçekçi olmayan düşüncelerini belirlemeli. Bunları bir kağıda yazmalı ve bu düşüncelere nasıl tepki vereceğini, bu düşünceleri nasıl aşacağını öğrenerek karşısına çözüm yollarını yazmalısın. Bu yöntemler kişiden kişiye değişkenlik gösterir ve herkeste aynı yöntem aynı etkiyi göstermez. Bahsedeceğim yöntemlerden kendine en uygun olanları seçerek kaygı sorununu kolayca çözebilirsin. İlk yapman gereken şey seni yoran, zorlayan şeylere eğer mümkünse ara vermen. Çünkü çevrene de bakarsan insanların kaygı düzeyinin sorumluluklarının arttığı dönemlerde rahatsız edici düzeye geldiğini görebilirsin. Kişinin kendine fazla yüklenmesi olarak da tabir edilen bu durum hiçbir şeyi tam olarak yapamadığımız ve her zaman takvimin gerisinde kaldığımız hissiyle bilinçli ya da bilinçsiz olarak üzerimizde büyük bir baskı oluşmasına neden olur. Bu nedenle gün içerisinde yapman gereken işleri planla ve gerçekten önemli olmayanları başka bir zamana ertelemeyi dene. Bunun dışında yardım alabileceğin biri varsa bazı işlerini ona yönlendirerek üzerindeki yükü biraz olsun azaltabilirsin. Bu sayede seni kaygılandıran şeylerin listesinden birkaç şeyi silmiş olacaksın. Liste demişken yapabileceğin ikinci şey de bu konuda olsun. Yani bir liste yapmak, endişelerini, seni strese sokan durumları kağıda dökmek. İnsan zihnindeki düşünceleri kağıda döktüğünde o endişe veren, hayatı olumsuz etkileyen tüm duyguların ihtişamını kaybettiğini ve aslında hiç de önemli olmadığını görebilir. Yazı yazmanın beyni ferahlatan bir yanı vardır. Bu nedenle yoğun bir iş temposuna sahip olan ya da stres altında çalışan kişilerin en çok başvurduğu yöntemlerden biri yazı yazmaktır. Örneğin ruh sağlığı çalışanların karşılaştıkları vakaları ile ilgili çokça kitap yazdığını görmüşsündür. Bunun nedeni karşılaştıkları o ağır hayat hikayelerinin üzerlerine yük olmasının önüne geçmek ve zihinlerini boşaltmak için yaptıklarını söylemek mümkün. Kaygıdan uzaklaşmak için yapabileceğin bir diğer şey de daha önce seni kaygılandıran durumları nasıl çözdüğünü düşünmek. Bunu ilk kez yaşamıyorsun sonuçta. Daha önce de kaygılandığın durumlar oldu. Seni kaygılandıran bu durumlar gerçekleşti mi? Öncelikle kendine bunu sormakla başlayabilirsin. Ardından da bu durumla nasıl başa çıktın, hangi yöntemi kullandın ya da farkında olmadan kaygın ortadan kalktıysa buna ne sebep olmuş olabilir? Bunları düşünebilirsin. Çözüm yollarını düşündüğünde o an yaşadığın kaygıyı da çözmek için bir yol bulmuş olacaksın. Kaygılandığımızda bizi en çok zorlayan şey kaygı veren düşüncenin sürekli beynimizin içinde dönmesi ve onu bir türlü durduramamak. Bu düşünceleri durduramadıkça negatif düşünceler daha da artar ve bir anda işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Bu durumdan en hızlı şekilde çıkmanın yolu odak noktanı değiştirmek. Yani kendini farklı bir şeye odaklamak. Bunun için örneğin o an bulunduğun odadaki nesnelere odaklanabilirsin. Odanın içindeki eşyaların şekillerini, renklerini düşünebilir.
Hatta onların bu hale gelene kadar ne gibi süreçlerden geçmiş olabileceğini hayal edebilirsin. Bunun dışında eğlenmene katkı sağlayacak komik videolar izleyebilir ya da sevdiğin, sana pozitif enerji verecek bir arkadaşını arayarak onunla konuşabilirsin. Bu sayede negatif düşüncelerden uzaklaşacaksın ve o kaygı atağını atlatmış olacaksın. Kaygı veren düşüncelerin sıklığını azaltmak için de kendine farklı uğraşlar bulmaya ve olabildiğince boş kalmamaya özen göstermelisin. Kaygıyla savaşmakta yapılan en büyük hatalardan bir tanesi kaygı veren düşünceler bir anda akla geldiğinde çoğu insan az önce de söylediğim gibi ona savaş açarlar ve tamamen yok olması için uğraşırlar. Ancak bu şekilde kendine baskı yaptığında o düşünceler senden uzaklaşmaz, aksine yoğunluğu daha da artar. Öfke gibi, sevgi gibi diğer duygularımızı nasıl bastırmıyorsak ve oluruna bırakıyorsak kaygının da bir duygu olduğunun farkına vararak ona izin vermelisin. Bunu yaparken de kaygılanacağın zamanı planlayabilirsin. Gün içerisinde nasıl ki işlerini planlıyorsan kaygılanacağın durum için de bir zaman dilimi belirlemelisin ve bu zaman dilimi dışında kaygılanmamalısın. Kaygı duygusunu hissettiğin anda ona ayrı bir zaman planladığını düşünerek o an yapman gereken işlere odaklanırsan bir süre sonra bu durumu da lehine çevirmiş olacaksın. Kaygı bir anda gelen ve zamana bağlı olmayan bir şey, evet, ama sen ona belli bir saat dilimi belirlediğinde beynin nasıl olsa bana vakit ayıracak düşüncesiyle seni o an rahat bırakacak ve olmadık zamanlarda seni rahatsız etmeyecek. Kaygılanacağın zamanı planlarken süresini de belirlemende fayda var. Çünkü başlangıcı olup bitişi belirsiz olan bir kaygı seansı çok uzun saatler sürebilir. Bu nedenle ona bir sınır koymalısın. Bu sürenin on beş dakika ile otuz dakika arasında olmasına dikkat edersen ve bu sürenin ardına yapacağın önemli bir işi planına eklersen kolayca sonlandırabilirsin. Kaygı bozukluğu olan insanların en sık başvurduğu yollardan biri internet üzerinden bu konuda araştırma yapmak. Ancak internet üzerinde birçok sayfa var ve bunların hepsi güvenilir kaynaklar değil. Hatta çoğunlukla bu işin uzmanı olmayan ve kendisi kaygı bozukluğuna sahip olan kişiler önerilerde bulunabiliyorlar. Bu önerileri yaparken de aslında birçok insana farkında olmadan zarar veriyorlar. Bu nedenle öncelikle çok fazla araştırma yapmayın, olayın derinliklerine inmeyin. Çünkü herkesin kaygı duyduğu şeyler farklıdır ve bunun sonucunda gösterdikleri tepkiler de farklıdır. Başkalarının başına gelenler sende olmasa bile onları okudukça bu konuda endişelenebilir ve kaygımı yeneceğim derken işleri daha da kötüye götürebilirsin. Araştırma yaparken girdiğin sayfaların ne üzerine olduğuna, yazılan yazıların ya da videoların kimler tarafından hazırlandığına dikkat etmen senin için daha faydalı olacaktır. Bu işin uzmanı olan kişilerden bilgi almaya özen gösterirsen kendine zarar verecek içeriklerden korunmuş olursun. Kaygı bozukluğunun hafif derecede ise ve seni çok fazla zorlamıyorsa anlatmış olduğum bu teknikler sayesinde bu olumsuz düşünceleri daha iyi kontrol edebilir ve bir süre sonra tamamen kurtulabilirsin. Ancak durum daha ileri düzeydeyse, yani hayatını olumsuz etkiliyorsa, günlük yaşantında işlerini, sorumluluklarını aksatmana sebep oluyorsa bir uzmandan destek almalısın. Bu tarz ileri düzeyde kaygı bozukluğuna sahip olan kişilerin kendi kendilerini bunu yenmeleri daha zor olacağı için dışarıdan bir destek görmeleri de faydalı olacaktır. Son olarak kaygı bozukluğuyla baş etmek için nefes egzersizleri öğrenebilir, fiziksel aktivitelere zaman ayırabilir ve bir Sosyal çevre içerisinde bulunarak arkadaşlarına ya da ailenle vakit geçirebilirsin. Hayatını ne kadar dolu dolu yaşarsan ve kendini ne kadar boş zamandan uzak tutarsan kaygı veren düşüncelerden o derece uzaklaşacağını unutma. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Seni kaygılandıran durumları ve duygularını yorum kısmına yazarsan ve bir sonraki videomda yeniden görüşmek için kanala abone olursan çok sevinirim. Kendine çok iyi bak ve sağlıkla kal.